Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda elimde gördüğünüz bu kitaptan sizlere bir bölüm okuyacağım. Şimdi bu kitabı ilk önce biraz inceleyeceğiz. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar, kitabın adı Peygamberlerimizin Mucizeleri. Yazarı Özkan Öze. Yayını ise Uğur Böceği Yayınları. Arkadaşlar, kitap böyle güzel, rengarenk bir kitap. Fakat içinde bir değişiklik daha var. Gördüğünüz gibi bu resim boyanabilir bir resim arkadaşlar. Bu resmi böyle istediğiniz renkte, istediğiniz güzel bir şekilde boyayabilirsiniz. Harfleri biraz büyük arkadaşlar. Bir bölümü çok kısa bir şekilde yazılmış arkadaşlar. Evet, şimdi okumaya başlayabilirim. Başlıyorum. Konuşan kertenkele. Çölde yaşayan bir adam vardı. Bir kertenkele yakaladı. Sonra peygamberimizin yanına geldi ve ona, "Bu kertenkele senin peygamber olduğunu söylerse ben de sana inanacağım, Müslüman olacağım" dedi. Peygamberimiz kertenkeleye sordu. Ben kimim? Kertenkele, "Sen Allah'ın peygamberisin" diye cevap verdi. İşte bu bir mucizeydi. O çöl adamı kertenkelenin sözlerini duyunca çok şaşırdı. Kulaklarına inanamadı ama verdiği sözü tuttu. Peygamberimize inandı. Allah'a iman etti. Oracıkta Müslüman oldu. Arkadaşlar, ne kadar güzel bir şey değil mi? Bir kertenkele konuşmuş. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesi. Allah'ın gönderdiği bir mucizesi. Arkadaşlar, ben bu kitabı çok sevdim. Size de tavsiye ederim. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.